İspanya'da Kral Juan Carlos tahtı oğlu Prens Felipe'ye devrediyor. bin dokuz yüz altmış sekiz doğumlu olan Prens Felipe, Kral Juan Carlos'un üçüncü çocuğu ve ilk oğlu.
Pienso que se veía venir.
Halk kralın kararını doğru bulduğunu söylüyor.
Porque estaba ya también muy mal y eh, con sus operaciones y sus cosas y todo.
Böyle olacağı belliydi. Ameliyattan sonra durumu çok kötüleşti.
Yo pienso que, aparte que no lo veo para que siga representándonos.
Bizi daha fazla temsil edemezdi. Sanırım prens bu iş için iyi hazırlanmıştır.
Pienso que el príncipe está más mejor preparado y creo que es mejor.
Pues muy por sorpresa, totalmente por sorpresa, no, no lo esperaba.
Benim için sürpriz oldu, beklemiyordum.
Creo que era, estaba en el momento para abdicar ya hace unos meses también, por la edad, por las últimas enfermedades y después de las elecciones es buen momento para hacerlo.
Bence geç bile kaldı. Bunu birkaç ay önce yapmalıydı. Ne yaşı ne de sağlık durumu artık bu pozisyonda kalmasına izin veriyor. Bu kararı oldukça doğru buluyorum.
Bueno, pues porque yo creo que España está en momento de cambio.
Bence İspanya'da değişim vakti başlıyor.
A ver, yo no, no soy, o sea, me da igual la monarquía, no tengo, no soy monárquica cien por ciento, pero bueno, tampoco, viendo cosas que están pasando, creo que está España en un momento de cambio.
Ben monarşik biri değilim. Fakat İspanya artık değişimin eşiğinde. Bu da çok iyi bir şey. Kral olmak için çok fazla hazırlanmış olmaya gerek yok sanırım. Bence buna çoktan hazırdır.
La mayoría de españoles con los que hemos hablado considera positivo un cambio en la monarquía.
Konuyla ilgili olarak mikrofon uzattığımız İspanyolların büyük çoğunluğu krallığın en popüler isimlerinin yerine geçecek olan Felipe ile yaşanacak bu değişikliğe olumlu bakıyor.
A pesar de la caída de popularidad que ha sufrido la institución en los últimos años, el príncipe Felipe, que previsiblemente sustituirá a su padre, es junto con la reina el miembro mejor valorado de la familia real.
Oysa geçen yıl krallık büyük bir destek kaybı yaşamıştı.
Carlos Marlasca, Euronews, Madrid.